Hepinize Search Ads eğitim serisinin yeni bir videosundan selamlar. Bu videomuzda Search Ads admin panelimizdeki bazı metrikleri inceleyeceğiz. Bunlar neler? İşte harcama tutarımız, C P A, C P T değerlerimiz, impression, conversion rate gibi bazı önemli değerler, bilmemiz gereken önemli değerler var. Hepinize şimdi bunlardan bahsetmek istiyorum. Öncelikle bu şu anki görmüş olduğunuz ekran, e, kampanya gruplarının reklam grubu bölmesinde gözüküyor. Tabii ki ana sayfaya gittiğiniz zaman bütün reklamlarda da yine bu metrikleri görebileceksiniz. Şu an burada, e, örnek bir kampanya olduğu için bütün değerler sıfır şeklinde gözüküyor. Son yedi gün seçili. Bu şuradan ayarladığınız son otuz gün, son dört hafta gibi, e, tarih değerlerini burada göreceksiniz. İşte bugünün, dünün verilerini de yine anlık olarak burada görebiliyorsunuz. Şimdi öncelikle şundan başlayalım. İlk başta bizim, e, kampanya oluştururken vermiş olduğumuz bir ad group name dediğimiz bir kampanya grup adımız var. Reklam grubu adı var daha doğrusu. İşte burada durumunu görebiliyorsunuz. Bu on hold şeklinde. Benim, e, hesabım şu an kısıtlı olduğu için bu şekilde gözüküyor. Kampanya çalışmıyor yani. Ee, daha sonra bakın bu bir search match kampanyası olarak oluşturmuşum. Search match açık mı değil mi bunu burada görebiliyorsunuz. Ee, daha sonra default C P T teklif değeri. Şimdi ilk önce en önemlisi bu aslında. Buradan başlayalım. Bu tıklama başına verebileceğiniz en yüksek teklif. Bunu önceki videolarda zaten sıkça bahsetmiştim. Siz burada diyorsunuz ki bir buçuk dolar reklamı bir kullanıcının tıklaması için en fazla bir buçuk dolar teklif verebilirim. Eğer ki sizden daha düşük bir kırk dokuz bile olsa kazanan siz oluyorsunuz ve sizin reklamınız gösteriliyor. Bu teklif değeri aslında bu şekilde ve bu zamanla Apple burada size, e, bu teklif değerini arttır, azalt, iyi gibi, e, seçenekler de söyleyecektir. Bunu zaten önceki videolarımızda konuşmuştuk. Daha sonra son yedi gün içerisinde ne kadar harcadınız? Burada göreceksiniz. Bu da ortalama C P A değeri. Yani, e, yaklaşık indirme maliyeti olarak söyleyebiliriz bunu. Yani buradaki değer işte sıfır elli dolar ya da bir dolar gibi yaklaşık sizin bu kampanyanızın bir kullanıcıyı indirme maliyeti ne kadar burada onu göreceksiniz. E, ortalama C P A değerleri önemli. E, bu kampanyanızın, e, optimizasyonu için bu değerlere bakmanız gerekiyor. Daha sonra ortalama C P T, cost per tap, yani bu da tıklama başına ortalama ne kadar harcıyorsunuz? Bu da çok önemli. Belki siz E, bu değerleri e, sürekli düşürmeye çalışacaksınız. Kampanyanızı optimize ettiğiniz için daha az ödemek isteyeceksiniz haliyle. Daha sonra impression. Bu da çok önemli. Şimdi burada her zaman biz fazla gösterim almak istiyoruz. Bazen daha önceki videolarda bahsettiğim gibi Apple sizi bazı keywordlerde ya da reklamınızı bir şekilde gösterimi az oluyor. Neden diyecek olursanız özellikle exact match, direkt eşleşme, tam eşleşmeyi seçtiğiniz zaman Apple sizi e, o reklamla alakalı görmediyse impression'ınız düşük olabiliyor. Bu da reklamınızın kaç defa gösterildiğinin değeri burada göreceksiniz. Taps dediğimiz tıklama. Bu reklamınıza kullanıcılar ne kadar tıkladı? Bu da önemli çünkü biz tıklama başına ödediğimiz için bu sayılar da bizim için önemli. Tabii ki bu search match aslında tam eşleşme kampanyasında baktığımız zaman bu değerler daha önemli. Ben burada neye bakıyorum? Tam eşleşmede ben bir keyword giriyorsam, e, diyelim ki meditation keyword'ü. Bu keyword'ün ortalama ne kadara geldiği, tıklama parasının ortalama ne kadar geldiği, daha sonra impression alıyor mu, kullanıcılar tıklıyor mu? Ben buradan bütün verileri bu e, metrikler sayesinde inceleyebiliyorum. Daha sonra installs dediğimiz bu kampanya özelinde ya da keyword özelinde de bakabilirsiniz. Bu keywordlerden size kaç indirme geldi? Buradan yine bakabileceksiniz. Tabii ki e, bu metrikleri şöyle analiz edebilirsiniz. E, size e, güzel impression geldi. Reklamınız gösteriliyor. Kullanıcılar da tap yaparak tıklıyorlar reklama ama install gelmiyor. Demek ki burada bir sıkıntı var. E, burada reklamı e, yeniden optimize etmek gerekiyor. Bu, bu metriği bu şekilde kullanabilirsiniz. T T R ve C R. Bunlar gerçekten önemli. Özellikle T T R. Yani bu T T R değeri neden önemli? Ee, sizin bu T T R değerini yüksek tutmanız gerekiyor. Yani bir keyword'ün ya da kampanyanın işe yarayıp yaramadığını buradan öğreneceksiniz. Tıklama bölü gösterim sayısı. Yani kullanıcılar reklamı gördüğünde reklama tıklıyor mu? Bu veri e, her zaman bu değeri yüksek tutmanız lazım. Yani reklamı gördüğü zaman e, ya da keyword'de o, o keyword'de sizi gördüğü zaman kullanıcı sizin reklamınıza tıklıyor mu? Uygulama sayfanıza gidiyor mu? Burada bu T T R değeri bize bu bilgiyi veriyor. Daha sonra conversion rate, bu da tabii ki çok önemli. Conversion rate de şöyle hesaplanıyor. İndirme sayısı bölü tıklama sayısı. Yani yine burada şunu anlamış oluyoruz. Kullanıcılar tıkladı, sayfamıza geldi ve daha sonra indirdiler mi?
Bu da ikinci önemli bir metrik. Yani sizin sayfanıza geldikten sonra kullanıcı sizi indirmiyorsa bu da keyword'ün ya da reklam grubunun sizde pek çalışmadığı anlamına geliyor. O yüzden T T R ve C R değerlerini her zaman yüksek tutmaya çalışacağız. Bunu ben en çok dediğim gibi keywordlerde kullanıyorum. Bir keyword'de T T R ve conversion rate'i düşükse ben bu keyword'de artık e, reklam göstermemeye başlıyorum ya da farklı keyword'ler deniyorum. Demek ki diyorum ki bu keyword'lerden kullanıcı beni alakalı olarak görmedi, bu reklamı işe yaramadı şeklinde düşünüyorum. Ve şöyle bir bilgi, bu tamamen bu istediğiniz şekilde ben mesela diyelim install'u bu tarafa sola doğru getiriyorum vesaire gibi bu şeyleri değiştirebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Onun için de edit dediğiniz zaman bakın bütün burada diyelim harcamayı en başa getirip ya da buradan farklı metrikleri de tablonuza oluşturabilirsiniz. İşte yeni indirmeler, tekrar indirmeler vesaire gibi diğer metrikleri de indirebilirsiniz. Buradaki metrikler içerisinden istemediğinizi de bu şekilde çıkarabilirsiniz. Bu video için anlatacaklarım bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Devamı gelecek. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.